Antika taşıyor.
Bizim köyün en güzel manzarası şura var ya.
Ha, şuraya böyle ev yaparsınlar işte bana. Hı?
Ha, kabarcık.
Abi bir kat yükseldi miydi şu ara vadiyi de görüyor.
Ha oraya şey dersen o Çelikli kadar görünüyor.
Şuraya da görüyor.
Bambi, Bambi jumping.
Bungee jumping.
Ha, ondan yapacağım.
Hmm.
Ne hayaller var ya.
Araya şey çekerse hakikaten iyi bungee jumping yapılır. <laughs>
O şu yukarıdaki hangi üzüm? Onda bayağı var ha İsmail.
Hı? Kara üzümde mi?
Kara üzüm mü o? Mağarabaşı değil gibi duruyor.
Merhaba üzümü.
Kara üzüm habbesi.
Şunu diyorum şunu. Kurutmalık kara üzüm mü o?
Merhaba üzümü işte ya. Şu ara üzüm yani. Ne? Şimdi hocam. Bak çubukları görüyor musun hocam?
Hı.
Bunu uzamış. Gençleştirmek için bak bunu bırakmışlar. Gelecek senenin şu hali olacak. Mesela tamam mı?
Bunu nereden keseceksin? Şuradan mı?
Şunu mesela diyelim şunları, ha, bunu buradan keseceksin.
Şuradan mı kesecek bu? Evet.
Şunlardan birini bırakacaksın. Gelecek senenin üzümleri buna geçecek. Bunun şuradan ilerisinde üzüm olmaz zaten.
Tek.
İstersen kesebilin yani. Diğer kabarcık da mesela şu bu ya mesela şu siyahlaşmış.
Hı.
Birinci mesela kesiyorsun abi şuradan gidiyor ya. Ha, şurada bırakılmış üzümü. Bayağı bir bu gitmiş. Şuraya kadar. Şu kesilmiş bak bu şuralardan hep kesilmiş ki oraya gençleştiriyor. Çok uzamış çünkü.
Hı.
Gelecek seneye olsa mesela şuradan üç tane göze alması lazım da. Mesela bak bunda bir, iki, üç mesela kabarcık olsa konak çubuğu belli eder kendini mesela bak. Büyük olur.
Hı.
Şuradan kesersin. Bu gider.
Hı.
Gelecek sene de bu şu hale gelir. Sonra devam edersin.
Yine bundan bunu kesersin, bundan çıkanı
İsmail.
Devam edersin.
bırakırsın.
Şunu hatırlıyor musun? Eskiden.
Ha. Cidden kesin. Taze şey mi arıyorsun?
Mağarabaşı şu.
Ha. Ya mahrabaşıyla baksana çetrefilli zaten onun şeyi. Böyle salkım saçak oluyor. Bunun gibi uzayıp gitmiyor.